Halil Recber Piyasası'nın herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Evet, hafta sonu İzmir'deydik. Gayet güzel, verimli bir eğitim yaptık. Şimdi on beş Şubat Ankara, yirmi üç Şubat İstanbul, üç Mart Bursa olmak üzere. Aslında yirmi üç Şubat pazar, e, pazara denk gelmiyor. yirmi beş Şubat e, İstanbul olacak. Eğitim için kaydınızı yapabilirsiniz. Kendinize yapacağınız en iyi yatırım. Eğer ben bu işi yapmak istiyorum, trader olmak istiyorum diyorsanız gelin, tüm detayları sizlere anlatıyorum, paylaşıyorum. Tüm tecrübelerimi. E, gerek internet üzerinden tüm detaylara ulaşmak için. Özel paketimiz, özel paket eğitimlerimiz var. Sınıf eğitimi, haftalık eğitim birlikte, kırk sekiz haftalık eğitimle birlikte internet eğitimi, üçlü bir paket. Onun eğitim, onun dışında özel eğitim, kırk sekiz haftalık internet eğitimi veya sınıf eğitimi, özel eğitim, kırk haftalık internet eğitimi. Tüm detaylar e, sayfamızda ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi sınıf eğitimi için kayıtlarınızı alabiliriz. Onun ötesinde e, sormak istediğiniz soruların tüm cevaplarını videolar şeklinde de sizlerle burada paylaştım. E, videoları izleyip buradan kendiniz detaylı bilgilere ulaşıyor olacaksınız. Evet, şimdi dönelim piyasalardaki son duruma. Piyasalarda gümüş senaryom çalışıyor. Ters bir durum yok. yirmi üç seviyesinden beri yaklaşık şöyle e, bir ayı geçti. yirmi üç seviyesinden beri ben gümüşte çok olumluyum. Tabii öncesinde de olumluydum. Altın yükselişi birlikte biliyorsunuz. Gümüş altın zaten beraber bekliyorduk hareketleri. Ama gümüş biraz daha gecikmeli seyretmeye başladı. Bundan sonra büyük ihtimalle e, gümüşün hareketi son bir yıldır geçemediği, bakın son bir yıl geçemediği bir hat var. O da yukarıda yirmi altı. Bakın hatta iki bin yirmi ikiye döndüğümüzde şöyle söyleyeyim, iki buçuk yıllık ilk etapta bir yıl bu bölgede seyretti. Bundan önce hiç bu kadar dar bir bantta seyretmemişti son bir yıla baktığımızda. Daha geniş bantlarda hareketler gördük. Çok güçlü durdu. Dipler hep birbirinin üstünde oluştu. Bu çok çok önemli. Onun için önümüzdeki günlerde bu hareketin çok hızlı bir şekilde yirmi altıları geçip otuzlara gitmesi, Şubat ayı içinde otuzun üzerine atmasını beklediğimi bir kere daha burada paylaşmak istiyorum. Gümüşten sonra tabii ki e, altınla ilgili beklentim Şubat ayı içinde iki bin iki yüzlere doğru bir hareketin olabileceği yönünde. Sık sık paylaşımlar oluyor tabii, görüyorsunuz, biliyorsunuz e, bu anlamda. E, şimdi tekrar şöyle hemen şuradan size bakın, e, bu tarz çalışmalar tekrar başlıyorum. Bir yıl boyunca şu çalışmaları yaptığımı biliyorsunuz. Mesela Aselsan. Diyorum ki şu saat şu dakika alış yapıyorum. Geçen hafta alış yaptığım Aselsan'da kırk sekiz kırk altıdan alıp elli bir elli elli dört hedefleri verdim ki e, bunları da bundan sonra Twitter hesabımda arada paylaşacağım. otuz endeksle ilgili bugün yaptım. E, bu çalışmayı yapıyorsam arkadaşlar biliyorsunuz mesela gün içinde diyorum ki bakın şuradan satıyorum, hedefim burası. Bugün bu gün içinde bu hedefi yakaladık, onu söyleyeyim. Yani demek istediğim, ama ben burada e, ilk işlem dokuz bin üç yüz yetmiş paçal yapmaya başladım. Yani pozisyonu kapamadım ama yakaladım. Ve sonuçta bu bölgede endekse dönerek şimdi endeks yorumu yapacağım. Endeksin bulunduğumuz seviyede bir yeni rekor kırma ihtimali elbette var ama rekoru kırdıktan sonra büyük olasılıkla iyi bir kar realizasyonuna döneceğiz. Şunu söyleyebilirim. Benim beklentim kar realizasyonu olması şeklinde devam ediyor. Ama hatırlayacaksınız. Endeks düşse bile endeksin üzerinde getiri sağlayacak. Endeks düşse bile düşmeyecek. Prim yapabilecek. Endeks tepki verdiğinde endeksten daha fazla tepki verecek. Tepki vermesini beklediğim hisse paylaşımlarımı görüyorsunuz, biliyorsunuz. Yani endeks düşebilir ama ben endeksin üzerinde kalacak hisselerden bahsediyorum. Yani böyle tabiri caizse tırışkadan hisselerden bahsetmiyorum. Nedir mesela? Bakın Aselsan'ı neredeyse son dört aydır kırk ikiden beri değerli arkadaşlar kırk ikiden beri paylaşıyorum. Endeks düşse de düşmeyecek bir kağıttan bahsediyorum. Yani son dönem hisseye baktığınızda bakın mesela bir, iki, üç, dört, dördüncü aydayız. yüzde yirmi bir prim yapmış durumda. Endeks düşerken düşmeyen prim yapan bir kağıt. Dönün o günlerde özellikle bastıra bastıra söylediğim hisselerden bir tanesi. Başka hangisiydi? Anadolu Efes. Bakın görüyorsunuz. Hatta e, Ağustos, Eylül'de bu hisseyle sürekli endeks üzeri getiri olabilecek hisselerden bahsediyordum. Bakın ne demişiz? yüzde otuz yedi. Başka ne demişiz? Coca-Cola. Şimdi ben bunları söylüyorum. Neden söylüyorum biliyor musunuz? Ya Halil endeks düşecek kağıt söylüyorsun. Bakın değerli arkadaşlar. Önemli nokta ne biliyor musunuz? Ha işte orası. O. Çünkü ben eğer bir hisse söylüyorsam endeks düşerken düşmeyebilecek bir hisseden bahsediyorum. Endeks düşerken hisse bulmak ne kadar zor olduğunu biliyorsunuz. Yani samanlıkta iğne aramaktan farksız diyorum, değil mi? Dolayısıyla ben benim söylediğim hisseleri beni tanıyanlar, bilenler yıllardır dikkate alırlar. Bakın yüzde elli altı Coca-Cola. Mesela son dönemde yine güçlü gördüğüm kağıtlardan bir tanesi Türk Telekom. Yine bunu gerek Twitter'da gerekse e, YouTube'da paylaştığım, Kasım ayından beri paylaştığım birisi. Emlak Gayri. Bakın enflasyonun yüksek olduğu, faiz artırımının olduğu, şu olduğu bu olduğu dönemde herkesin öldü dediği bir kağıttan bakın neler çıkarttık, görüyor musunuz? yüzde elli sekiz.
Böyle söylediğim en az toplamda yedi hisse var değerli arkadaşlar. Zaten bir kısmını şimdi paylaştım. Peki ya endeks düşerken biraz önce endeksin düşeceğini bekliyorsun. Bunu söylüyorsun ama kağıt söylüyorsun. <laughs> İşte sıkıntı da şey e, espri de bu zaten arkadaşlar. Bakın mesela şöyle bir yüz endeks hisselerini tek tek gezelim isterseniz. Hatta bir listede göstereceğim ama size bakın yüz endeks hisseleri. Şimdi bakın endeks nerede? Şu an endeks e, Ekim'deki zirvesinde değil mi? Hemen bakalım bakın. Mesela Efes benim söylediğim kağıt gayet güzel. Agol endekse göre bakalım ne kadar düşmüş değerli arkadaşlar. Endeks yüzde on yedi düştüğünde bakın bu kağıt yüzde otuz düşmüş. Mesela Ahlatçı Gaz. Endeks yüzde on yedi düştüğünde yüzde kırk beş düşmüş. Mesela son dönemde Akbank bankacılık endeksinin de güçlü olacağından bahsetmiştim. Zaten bankacılığın bakın X bankacılığın normalleşmeye başladığından bahsederken endekse göre bankacılık endeksinin bunu Türkiye'de kimse bilmez. Bakın kimse bilmez bu çalışmayı. Endekse göre net söyleyeyim yani kimse bilmez. Endekse göre son iki yıldır ne diyorum? En düşük kalan sektör bankacılık. Faiz artırımı başladıktan sonra bankacılık hisselerinizin mutlaka portföyünüzde olması gerekir diyorum. Orta uzun vade düşünenler için. Bakın nereye kadar geldi? yüzde kırk yediye. Yani anlamı şu. Ben bir buçuk yıldır söylüyorum. yüzde yetmiş prim yaptı. Pardon bir buçuk yıldır diyorum. Özür dilerim. Düzeltiyorum. yedi sekiz aydır söylüyorum. Bakın yüzde yetmiş endeksin üzerinde getiri sağladı. Yani endeks düşerken yükselebilecek hisselerden bahsediyorum. Bankacılık. Bak bak hemen dönüyorum bakın. Dolayısıyla burada samanlıkta iğne aramaktan bahsetme sebeplerinden bir tanesi bu. Endeks düşüyor, insanlar habire hisse söylüyorlar. Ama söyledikleri hisselere bakın değerli arkadaşlar. Bakın. Dönün bakın. Endeks yüzde on yedi düşerken yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış o kadar çok düşen hisse var ki. Yani bakın görece-, görüyorsunuz zaten. Kendinize mutlaka görüyorsunuz. Yani önemli olan nedir? Ben endeks düşecek diyorum. Endeks düşüyor. Hatta bunun enflasyon hedeflemesini de bunun içine koyun. Çünkü yedi aydır neredeyse, pardon bir, iki, üç, dört, beş aydır neredeyse endeks aynı bölgede, hatta üç hafta öncesi ben yedi bin iki yüzden tepki bekliyorum dedikten sonra yedi bin altı yüz otuza kadar tepki bekliyorum dedikten sonra tepkileri de, yani bu süreçte tepkilerin hepsini yakaladığımı zaten biliyorsunuz. Söyledikten sonra ha, beklentim burada gerçekleşmedi. Bakın şurada beklentim gerçekleşmedi.
Tamam. Oradaki bakın yüzde on bir endeks beklediğimin üzerinde seyretmiş. Ama bu şu anlama gelmesin. Ben aşağıda beklediğim altı bin seviyesinin altı, altı bin beş yüz kademeli bir şekilde yedi binin altı, altı bin seviyesinin altı ihtimalini beklentimi koruduğumu tekrar tekrar söylüyorum. Bekliyorum. Biraz da her geciken yükseliş, her geciken satış pardon, daha orta uzun vadede endeksin bozulmasına neden olur. Bunu bir kenara yazabilirsiniz. Ve benim söylediğim hisseler endeksin yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk üzerinde prim yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? O zaman haklı haksız değil. Ben söylüyorum, diyorum ki şu hisseler güçlü diyorum. Şu hisselerden de uzak durmak lazım diyorum. Mesela Astor tavan olduğu gün, taban, yani tavanı gördüğü o yüz elli bin, yüz elli birlerde tavanı gördüğü günlerde yüzün altını hedeflemiştim. yüzde kırk düştü arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani e, benim paylaşımlarımda mesela Alarko Holding, bakın Alarko Holding, bu kağıttan uzun bir süre uzak kalmak gerekir dediğim günler. Hisse kaç düşmüş? yüzde otuz yedi. Yani ben düşecek dediğim hisseler yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli düşerken endeks yüzde on yedi düştü. Yani bu söylediğim kağıtlar düşecek, düşüş beklentisinin içinde olduğum kağıtlar ki bunların paylaştım da yani bakın şuradan satıyorum, hedefim burası dediğim gibi. Yani şuradaki paylaşımı birçok birçok hissede yapmıştım. Şu hisselerden uzak durmak lazım. Şu hisselerde endeks düşse bile alış gelecektir dediğim hisselerdi ve bunun gerçekleştiğini gördük. Şimdi hatta hatırlıyorsunuz tabii birçok arkadaşımız sıcak Alarko Holding için ne demiştim? Ee, özellikle Alarko Holding, bakın Alarko Holding Aralık ayının son günlerinde. Astor, bakın Astor ve Ereğli aynı şekilde bakın bugünlerden beri ben aynı zamanda diyorum ki şimdi endeksin üzerinde güçlü olacak hisselerden bahsediyorum. Aselsan, Anadolu Efes, Coca-Cola, Türk Telekom, Turkcell, son bir ayda Turkcell. Bakın Turkcell de bunlar güçlü hisseler diyorum. Ama Astor benim daha önce özellikle Ağustos Eylül'de satış dediğim hisselerde de artık alışa geçilebilir diyorum. Değil mi? E bunlar da gerçekleşiyor. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Ben bir yorum yapıyorsam ya videoyu tamamen izlemek gerekir ya da yani on taneden bir tanesi tutmayabilir. Hadi diyelim ki iki tanesi tutmadı. Dolayısıyla buradan dönüp En azından ya bu adam hakikaten söylediklerinin birçoğu e, gerçekleşiyor demenin ötesinde izleyip insanların bir şeyler öğrenmesi benim için en büyük misyondur. Herkesin izleyip bir şeyler alabileceği konulara her zaman değiniyorum. Özellikle her gün yaptığım çalışmalar bu anlamda eğitim çalışmaları birçok arkadaşımız bu noktada memnun olduklarını gösteriyorlar. Ben gördüğüm her şeyi kendi geliştirdiğim sistemleri paylaşıyorum. Şimdi gelelim, bakın birçok hissede bunu görüyorsunuz. Şimdi çok da dönmek istemiyorum. Bakın yani bir, benim söylediğim hisseler, pozitif dediğim hisseler endeksin yüzde otuz, yüzde kırk üzerinde prim yaparken uzak durun dediğim hisseler yüzde elli, yüzde altmış, yüzde kırk, yüzde otuz çok ciddi düşüşler yaşadı. Bakın yüzde elli dört arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum. yüzde on yedi düşen bir endekste yüzde elli dört düşen, yüzde elli beş düşen hisseler. Bunu gerek Ağustos'ta gerek Eylül'de ben burada sürekli paylaştım. Eylül'de, Ekim'de sürekli paylaştım. Yani dedim ki arkadaşlar endeks yüzde on beş, yüzde yirmi beşe kadar düşüş bekliyorum. Ama bu elinizdeki hisse endeksten zayıfsa ortalama yüzde elli, yüzde altmış, yüzde kırk buralara kadar düşebilir. Endeksten çok fazla düşer. Endeksin iki katı, üç katı düşebilir dediğimi birçok insan e, hatırlayacaktır izleyen arkadaşlarımız. Onun için bir oyun planınız yoksa, grafiğe bakma stiliniz, sisteminiz, disiplininiz yoksa en fazla düşen kağıdı almış olabilirsiniz. Endeks yükselirken yükselmeyen kağıtları almış olabilirsiniz. Genelde insanların maalesef ortak özelliği şu. Endeks yükseliyor, benim hissem yükselmiyor. Endeks düşüyor, benim hissem çok daha fazla düşüyor. Bakın eğitimlerde ben bunun mantığını anlatıyorum. E zaten dediğim gibi endeks düşse de düşmeyecek hisseleri buluyorum burada. Yani bunu yapan insan sayısı bilmiyorum var mıdır yok mudur. Belki olabilir. Ama sonuçta bunları söylerken lütfen yanlış anlaşılmasın. Dönün, bakın, karşılaştırmaları ona göre yapın. Ee, dediğim gibi eğitimlerde de bunları anlatıyorum. Ee, kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan bir tanesi olacaktır. Bunları öğrenmek kendinize eğer e, bu noktada yatırım yapmak istiyorsanız, finansal okuryazarlık istiyorsanız gelin eğitimlerinde bunların hepsini paylaşıyorum. Şimdi gelelim altın fiyatlarına değerli arkadaşlar. Şimdi endeks için tekrar döneceğim ama altın fiyatlarında da dediğim gibi e, bu hareketin daha da güçlenerek devamını Şubat ayı içinde göreceğiz. Ve gümüş fonu, bakın değerli arkadaşlar, gümüş fonundan bahsediyorum uzunca bir süredir. Gümüş fonu patladı, patlamak üzere. Çok ciddi bir daha büyük resimde iki yüzlerin üzerine çok rahat görebileceğimiz hareketin başladığını düşünüyorum. Gümüş fonu da bu anlamda borsada herkesin çok rahat alım satım yapabileceği bir enstrüman olarak e, görebilirsiniz.
Ee, şimdi şöyle tekrar hisselere tekrar dönmek istemiyorum ama çok güçlü, çok iyi giden hisseler olmuştu. Endekse tekrar geliyorum. Endekste değerli arkadaşlar bakın X U yüz endekste değerli arkadaşlar geldiğimiz nokta, ben yüz endeks açısından belki yarın rekor denemesi gelebilir ama yarından sonra bir kar realizasyonuna hazırlıklı olmak gerekir diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben yüzde on birlik şu yükselişi kaçırsam da benim söylediğim hisseler ısrarla bakın endeks yürüyor. Endeksten daha fazla gidecek hisseler var diyorum. Veya düşüşünün tamamlandığını söylediğim çok hisse oldu. Dip çalışıyor, tepkiler olacaktır gibi paylaşımları yaptım. Şimdi e, büyük olasılıkla endekste bu tür çok endeksteki şu harekete baktığımızda hisselerde bu tür benzer çok tablo var. Onun için e, bu bölgelerden satış gelmesi çok normal. E, şimdi yabancı takasına dönüp baktığımızda aslında yabancı takasının daha önceki karşılaştırmaları yaptığımızda bakın şöyle haftalık alayım. Daha net göreceksiniz. Bir dip süreci zaten söz konusuydu ama yeni bir yabancı giriş, yeni bir yükseliş için arkadaşlar yabancı takasının daha da güçlü alış gelmesi için ne olması lazım? Virgül X U yüz endeksin bakın bu kadar ayrışmaması lazım. Endeksin aşağıya, yabancı takasının biraz yukarı gelmesi lazım. Yani endeks düştükçe yabancı ilgisi artacaktır. Daha zamana ihtiyaç var. Ben burada endekste bir ikili tepe, sonra geri çekilebilir. Seçime kadar bir düzeltme olacağını sık sık ifade ediyorum, paylaşıyorum. Ee, bu noktada buradan izleyebilirsiniz, devam edebilirsiniz. Ben şöyle bir alayım, pardon. Şöyle aldık. Şunu da bir silelim. Endekse devam edelim. Ee, yarın öbür gün endeksle ilgili zaten paylaşımlarım oluyor. Buradan e, Twitter hesabımdan da görebilirsiniz. Ben bir distribüsyon aşamasının devam ettiğini ve satışların tekrar geleceğini buradan söyleyebilirim. İsterseniz şimdi nereye dönelim? Şöyle bir saniye. Şöyle alayım. Bitcoin'e bir dönelim. Bitcoin için son e, günlerde beklentim neydi? Bitcoin'de büyük olasılıkla ne demiştim? Birçok arkadaşım biliyor. Benim için otuz sekizin altı, bakın otuz sekizin altı, otuz sekize yaklaştıkça otuz yedi, otuz sekiz bu bölge için ne demiştim? H D T'ye göre güvenli alış demiştim. Ee, son iki, dört, altı yani geçen hafta başından itibaren de bir kısa süreli bir dip çalışıp kırk iki buçuk hatta bir kırk dört denemesi olur diyordum ki bugün için kırk üç üç yüz görüldü. Şimdi büyük ihtimalle kırk üç buçuk kırk dörtleri deneyip yani şu bandı deneyip belki biraz daha zorlayacak. Sonra tekrar tatlı bir geri çekilmeyle, e, şeyi bekleyecek diye düşünüyorum. Halving'i bekleyecek diye düşünüyorum. Daha önceki videolarda da gördünüz zaten. Uzun bir süre gene şöyle bir taban çalışması, özellikle Mayıs geldiğinde belki bir son bir deneme ama sonrasında artık kriptolarda işin tamamlanacağını düşünüyorum. Burada bunu söyleyebilirim. Evet, şimdilik durum bu. Yani dediğim gibi bir kırk üç, üç, kırk dört, kırk dört buçuk denemesi olup sonra tekrar aşağıya geleceğini düşünüyorum. Altın güçlü, gümüş artık ciddi bir rally başlamak üzere. Bu arada Brent petrol, petrol için tekrar bir seksen beş üzerinde doksan hatta yüzlere doğru tekrar bir hareket orta vade için göreceğiz gibi gözüküyor. Maalesef enflasyonla ilgili mücadelemizde bu sıkıntı. Ama bir ara her yerden petrol fışkırıyordu. İnşallah o petrol çık-, çıkıyordur. Çıkarsa da bizim için iyi olur. Çünkü petrol ihraç etmeyi bırakın. Ee, petrol ithalatımızın yüzde onunu bile karşılasa bizim için çok çok iyi olur. Harika bir şey olur. Bunu da izliyor olacağız. Petrol bu anlamda önemli. Dedikten sonra şimdilik söyleyeceklerim bunlar değerli arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum arkadaşlar. Kendinize yapacağınız en iyi eğitim. Sayfama ziyaret edip görebilirsiniz. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Saygılar.